Sevgili gençler, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Instagram Senin Hocan sayfası matematik taktiklerle matematik canlı dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün, bu akşam hatta efsane bir konu anlatımı, efsane bir taktik, hatta canlı yayında şahit olasınız diye kitaplardan önce sorular taktik yapmayacağım önce. Önce soruları göstereceğim. Çözün diyeceğim. Yani iddia ediyorum ÖSYM zaten her soru başına bir dakika veriyor değil mi çözmeniz için? Ben de size bir dakika vereceğim. Kitaplardan soruları gösterip arkadaşlar çözün diyeceğim. Bakalım bir dakika içerisinde çözen olacak mı, olmayacak mı? Yanlış mı olacak cevaplar, doğru mu? Bunları göreceğiz. Canlı yayında ispatlı bir şekilde bunları size göstereceğim. Sonrasında size konunun, soruların taktiğini öğreteceğim. Ve yine aynı soruyu göstereceğim. Ve bu aynı soruyu siz bir saniyede çözeceksiniz. Hocam evet bir saniyede. Şöyle şöyle uzun uzun problem soruları var ya. Bir saniyede. Hocam 2 saniye olursa peki? 2 saniye olmaz olmaz. Bir saniyede. Ve kalem kağıt kullanmadan çözeceksiniz. Çözebileceksiniz. Hocam matematiğim çok kötü, sıfırım. Nasıl çözeyim? Çözeceksin. Hocana güven. Kalemsiz, kağıtsız bir saniye içerisinde en zor soruları, problem sorularını, en gıcık konuları, soruları bir saniyede birazdan çözeceksin. Ve buna canlı yayında kendi gözlerine şahit olacaksın. Şimdi sevgili gençler, şöyle bir anket yapsam, desem ki işte sayfamda kimler varsa, işte LGS öğrencilerim, YKS, ayrıca bu dersimiz bu akşam işleyeceğim konu problemler. Problemler LGS'de de çıkıyor, YKS'de de çıkıyor, KPSS, DGS, ALES, tüm ÖSYM sınavlarında çıkan bir konudur. O yüzden tüm LGS, YKS, KPSS, DGS öğrencilerim varsa bu yayında bu yayını izleyebilirler. Onlar için uygundur. Şimdi şöyle bir anket yapsam, desem ki sevgili gençler, matematikte en sevdiğiniz konu hangisidir? <laughs> Kimse hocam şu konuyu seviyorum demez. Biliyorum onu. Peki en sevmediğiniz konu hangisidir desem mesela. İşte cevap hocam işte olasılığı sevmiyorum hocam, işte kümeleri sevmiyorum hocam, işte sayılar, çarpanlar, katlar, problemler sevmiyorum. Peki problemler içerisinde En gıcık, böyle en bizi deli eden, en kötü, en pis konu hangisi? En sevmediğimiz, nefret ettiğimiz. Eminim öğrencilerin büyük bir çoğunluğu der ki hocam işçi havuz problemleri zor sorular soruyorlar. Paragraf paragraf şu şekilde. Bu yüzden işçi havuz problemleri genelde sevilmez. Ben de sevmiyorum. <laughs> Ama bu dersten, bu yayından sonra şuna eminim, işçi havuz problemleri en sevdiğiniz konu olacak matematikte. Ya hocam bırak Allah'ını seversen, kimse bana işçi havuz problemlerini sevdiremez diyorsundur şu an. Biraz daha bekle. Dersin sonunda ne demek istediğimi anlayacaksın. Şimdi arkadaşlar işçi havuz, niye işçi havuz problemleri kitaplarda olsun, okulda işlenirken olsun, ben de şu an burada işliyorum. Niye işçi problemi değil de işçi havuz problemi diye anlatılır? Sevgili gençler, çünkü işçi havuz problemlerinin mantığı aynıdır. Taktiksel anlamda da bunlar aynıdır. Hocam nasıl bir işçi bir havuz nasıl aynıdır? Şimdi işçi problemlerinde adı üzerinde işçi, işçiler çalışıyor, işte Ali çalışıyor, Ahmet çalışıyor, Ayşe çalışıyor, Fatma çalışıyor, Hatice çalışıyor, Veli çalışıyor değil mi? İşçi problemi işte Ali bir işi işte şu kadar sürede yapıyor değil mi? Bu şekilde işçi problemleri kitaplarda ÖSYM'nin sorduğu sorularda geçer. Havuz problemlerinde ise işte bir havuzu birinci musluk şu kadar sürede, ikinci musluk şu kadar sürede falan diye geçiyor değil mi? Aslında burada ikisi de aynıdır. Birincisinde işçi problemlerinde Ali, Veli diye isimler, şahıslar vardır. Havuz problemlerinde ise birinci musluk, ikinci musluk diye ifadeler vardır. Yoksa çözüm yöntemleri de, taktiksel anlatımı da aynıdır. İşçi havuz o yüzden tek ana başlık adı altında işlenir. Şimdi ben yorumları açacağım. Taktikli derse başlamadan önce bir şov yapacağım size. Hatta siz yapacaksınız. Ben size soruyu göstereyim. Şimdi kitaplardan rastgele, tüm yayın evlerinin kitaplarından rastgele size sorular göstereceğim. Bu soruları ben size konuyu anlatmadan siz çözün diyeceğim. Bakalım ne olacak. Ondan sonra taktiği gösterince de bir saniye içinde çözeceksiniz. <laughs> Şimdi kitaplarımızdan bir tanesini alalım. İşçi havuz problemi diye bakalım. İşçi havuz problemleri. Tamam, işçi havuz problemleri.
Buldum. Şimdi sevgili gençler, 8. soru. Aleykümselam arkadaşlar, Betüş, Kadriye, Serpil hoş geldiniz. 8. soruyu ben size taktiğini göstermedim şu an. 8. soruyu çözün. Ben de ÖSYM gibi yapıyorum. Sizlere bir dakika süre veriyorum. Bakalım bu bir dakika içerisinde kimler çözecek? Süreniz başladı. Çöz bakalım. 8. soruyu çöz. Bakalım nasıl çözüyorsun. Tüm Lgs, kpss, yks, dgs, ales tüm sınavlar için ortak bir konudur. O yüzden tüm öğrencilerim izleyebilir bu dersi. Çöz bakalım 8. soruyu. Uygundur evet. 7'ler için de uygundur Nilüfer. 8. soruyu çöz bakalım. Bir dakika süren başladı. 10 saniye geçti bile. Bakalım nasıl çözeceksin? C diyen var. Bakalım ne olacak? Pınar Kurt C demiş. Alya da C demiş. Onur da C demiş. Herkes C diyor. Çözün bakalım. Müge E demiş. Semiz C demiş. Eylül C demiş. <laughs> Büyük bir çoğunluk C demiş. Gülay 48 yani C demiş. Hakan da C. Herkes C diyor. Cevap C mi acaba? <laughs> Bir dakikadan fazla süre geçti değil mi? Herkes C dedi. Peki cevap C mi? Kendi gözlerinizle gördüğünüz canlı yayında. Cevabımız C mi? Yorumları A diyen var. A'lar da çoğalmaya başladı. Cevap A diyen de var. Sevgili gençler, az önce gösterdiğim soru, hatta birkaç kitaptan daha göstereceğim birazdan. Yorumları gördünüz. Bir dakikadan fazla bir süre geçti. Cevaplar geldi. Çoğunluk C diyen vardı, A diyen vardı değil mi? Herkes yanlış cevap verdi. <laughs> Herkesin cevabı yanlış. Şimdi ben size bu tip işçi havuz problemleriyle ilgili taktikler göstereceğim. Bu taktiklerden sonra, yani bir dakika sonra size aynı soruyu göstereceğim. Siz bu soruyu kalem kağıt bile kullanmadan saniyesinde çözebileceksiniz. Şimdi önce biraz konu anlatımı yapalım. Yapalım bakalım. Soru. Ayşe bir işi tek başına 30 günde bitiriyormuş. Bitirsin bakalım. Bitiriyor. Ayşe 13 gün tek başına çalıştıktan sonra kalan işi Fatma ile birlikte 2 gün daha çalışarak bitiriyor. Buna göre Fatma tek başına bu işi kaç günde bitirir? <clears throat> Sevgili gençler, az önce kitaplardan sorular gösterdim. Taktiği göstermeden siz çözün dedim. Cevapların hepsi yanlış geldi. Kendi gözlerinizle gördünüz. Şimdi gördüğünüz paragraf sorusu. Paragraf gibi bir sürü soru. Ayşe var, Fatma var, bilmem kim var. Bunlar çalışıyorlarmış. Neymiş? Ayşe bir iş tek başına 30 günde bitiriyor. Ayşe 30 günlük bir iş var. Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. 13 gün boyunca tek başına çalışıyor. Sonra yoruluyor, diyor ki ya Fatmacığım gelip bana bir yardım etsen. Fatma tamam diyor. Fatma bir işe el atıyor böyle. Birlikte o işi 2 gün daha çalışarak bitiriyorlar. Soru diyor ki ÖSYM diyor ki buna göre diyor Fatma, o sonradan dahil olan, yardıma gelen Fatma tek başına bu işi kaç günde bitirecektir? Şimdi bunu götür hocana sor, okula, dershaneye sor, matematiği iyi olan arkadaşlarına sor. Diyecek ya hemen denklem kuracak. Çünkü denklemsiz matematik çözülmez. X'siz, Y'siz, A'sız, B'siz denklem kurmadan, formülü oluşturmadan matematiği çözemezsin. Ki doğru olan da budur zaten. Ya ama peki matematiği düşük olanlar, seviyesi zayıf olanlar ölsün mü? <laughs> Çözmesin mi onlar? Dünya bir tek matematiği iyi olanlara mı hoş güzel? Dünya bir tek matematikçilere mi, hocalara mı, full çekenlere mi güzel? Ya orta seviye olan, ya düşük seviye, ya sıfır seviye olanlar, onlar ne olsun? İşte arkadaşlar bu yöntemler sizler için var, onlar için var. Bu normalde x'lerle, y'lerle, denklemlerle çözülür. 30 günse Fatma bir işi 30 günde, Fatma işte 30 günde bir günde 1 bölü 30'unu falan yap. 13 gün çalışmışsa 13 bölü 30. Sonra Fatma x günde yapmış olsun. İşte Fatma bir günde 1 bölü x'ini artı 1 bölü x'ini birlikte şu kadar çalışmış. Denklemi şöyle kurar.
X'li y'li bir denklem bunu çözer, cevabı bulur. Şu kadar bir karalamayla hocanız cevabı bulur ki doğru olan da budur. Ama sevgili gençler hiç böyle bir şey yapmanıza gerek yok. İşçi problemlerinde, havuz problemleri de böyle. Havuz problemlerinde Ayşe demez bir musluk bir havuzu tek başına 30 günde bitiriyor. Diğer ikinci bir musluk şu kadar da boşaltıyor. Birinci musluk 13 gün tek başına açık olduktan sonra ikinci musluğu da açıyorlar, kapatıyorlar. Buna göre iki musluk birlikte kaç günde havuzu doldur. Yöntem aynı, tamam mı? Şimdi gelelim bu işin taktiğine, taktik kısmına. Sevgili gençler, <clears throat> soru 3 yeri çizeceksin. Ali'ymiş, Ayşe'ymiş, Fatma umrumuzda değil. Bize ne Ali'den, Ayşe'den, Fatma'dan. Bize ne, çalışıyorlarsa çalışsınlar. Sen soruda verilen sayıların altını çizeceksin. Hocam altını çiziyorum. Ayşe bir işi tek başına 30 günde bitirmiş. Hocam bir tane sayı burada var. Tamam. Devam et bakalım yavrum. Ayşe 13 gün tek... Hocam 13 gün. İkinci sayı da burada var. Tamam devam et. Kalan işi Fatma falan. 2 gün daha hocam. Bir sayı da burada var. Hocam tamam, soruda 3 tane sayı var. Sorudaki sayıların altını çizdim, tespit ettim. Soru bitti, çözdüm. Bitti. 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 <laughs> İşleme gerek yok. Arkadaşlar yapman gereken şey şudur. Soruda 3 tane sayının altını çizmek, onları tespit etmek. Birinci sayımız 30, ikinci sayımız 13, üçüncü sayımız 2 değil mi? En baştaki ve en sondaki sayıyı çarp, 30 kere 2 60. En baştaki ve en sondaki sayıyı çarp, 30 kere 2 60. Sonra soruda verilen tüm sayıları birbirinden sırasıyla çıkar. Hocam 30 verilmiş, 13 verilmiş, 2 ve hepsini sırasıyla birbirinden çıkar. 30'dan 13 çıkarsa 17, 17'den 2 daha çıkarsa 15. 60 15'e böldüm. Cevap 4. Gördün mü? Tekrar anlatıyorum. Dikkatini ver. Soruda verilen tüm sayıların altını çizdim mi? Çizdim. Bak kalem kağıtsız anlatıyorum bu sefer de. Soruda verilen ilk sayıyla son sayıyı çarp, 30 kere 2 60. Soruda verilen tüm sayıları birbirinden sırasıyla çıkar. 30'dan 13 çıkarsa 17, 17'den 2 çıkarsa 15. 60 15'e böldüm 4. Birinci ile üçüncüyü çarp 60. Hepsini birbirinden çıkar. 30'dan 13 çıktı 17, 17'den 2 çıktı 15. 60 15'e böldüm 4. Şimdi az önce dersin başında sizlere sorular göstermiştim değil mi? O soruda siz yanlış çözmüştünüz. Şimdi aynı soruyu tekrar gösteriyorum sizlere. Aynı soruyu tekrar gösteriyorum. Çöz bakalım. 8. soruyu şimdi tek başına çöz. Taktikle çöz bakalım.
<clears throat> Çöz 8. soruyu. 20, 12, 6. Çöz bakalım. 20, 12, 6. 20 ile 6'yı çarp. Hocam çok iyi anlattınız. Teşekkürler Fidan. Gül Fidan. Bak gördün mü cevaplar nasıl akmaya başladı. Gördün mü? Ayık Gülhan E demiş. Betüş E demiş. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Hocam hani 1 saniyede 3 saniyede öğrendik demiş Songül. Tamam 3 saniye olsun tamam. 3. Tuğba E demiş. Saadettin E demiş. İnci Tanem 60 yani E demiş. Gördünüz mü? Habibe Pınar E demiş. Çevik Mihrali E demiş. Lezzet E demiş. <laughs> İşte budur. İşte budur. Daha ben ne diyeyim size? Süpersiniz. Daha ne diyeyim? Canlı yayında kendi gözlerinle gördün mü? Taktiği öğretmeden bir tane doğru cevap gelmedi. Taktiği söyledim. Saniyesinde cevaplar geldi. Gördün mü? İşte sevgili gençler, bu yüzden Türkiye'nin en iyi, en büyük matematik sayfasıyız. Bütün LGS öğrencilerim, YKS öğrencilerim, KPSS, DGS, ALES, Açıköğretim, ÖSYM Türkiye'de hangi sınavı yapıyorsa o sınava çalışanlar sayfama bakabilirler, derslerime gelebilirler. Çünkü ortak konuları işliyorum, ortak yerlerden anlatıyorum. İşte mucize budur. Peki hocam, tamam soruda Ayşe demiş, Fatma demiş. Peki hocam ya Ayşe, Fatma bir de Hatice olsa, üçlü olsa, üçlü dörtlü olsa, beş kişi olsa soruda nasıl olur? Sevgili gençler bakın, tüm bunları anlattığım LGS için olsun, KPSS için olsun taktikli setlerim şu an satıştadır, mevcut durumdadır. Taktikli LGS setim kapıdan nakit ödemeyle 480, havalede daima 10 TL indirim var, 470 TL'ye denk geliyor. YKS taktikli sayısal setim kapıdan nakit 800 TL, havale ile 10 TL indirimli 790 TL. KPSS setlerim lisans, ön lisans, lise. Kapıdan nakit 610, havale 600. İşte DGS ALES 420'ye 410. Sevgili gençler, daha fazla taktik isteyen, hocam ben doyamadım, hocam matematiğim düşük, sizle çalışmak istiyorum sizinle. Türkiye'deki ilk ve tek taktikli settir bu. Yani piyasada bir sürü kitap var değil mi? Bir sürü yayın evi var. 1000 tane, 3000, 5000 tane var. Ama Türkiye'de ilk ve tek taktikli, şu an başka yok. Set bizim setimizdir. Sipariş vermek isteyenler için WhatsApp sipariş hattım budur. Ekran görüntüsü alın. Şimdi birazdan WhatsApp'a geçeceğim.
Sizlere özel, bu akşama özel sipariş veren, taktikli herhangi bir setimi sipariş veren ilk 100 kişiye, bak 101. kişiye değil, ilk 100 kişiye bu şekilde videoyla matematiği baştan sona anlattığım, 48 saat boyunca anlattığım taktiklerle matematik video setimi de bunlara hediye ediyorum. Yapman gereken tek şey WhatsApp sipariş attım. Budur, ekran görüntüsünü al numaranın. Bana yayından sonra mesaj at. Hocam ben taktikli LGS setini istiyorum. İşte yanında da hediye ettiğiniz bu geceye özel video setinizi istiyorum demeniz yeterlidir. Ya da hocam ben taktikli YKS sayısal, YKS eşit ağırlığı istiyorum. Yanında da hediye videolarınızı ya da hocam ben taktikli KPSS lisans istiyorum. Taktikli DGS istiyorum. Yanında da video hediye setinizi istiyorum demeniz yeterlidir. Sevgili gençler, sezon açıldı. Herkes harıl harıl set siparişi vermeye başladı. Herkes çalışmaya başladı. Arkada kalma, geride kalma. Çünkü bir kere geride kalırsan yetişemez. Herkes başladı. O yüzden hızlı bir şekilde bana mesaj at. Numaram budur. Ekran görüntüsü al. Hocam işte şu setinizi istiyorum demeniz yeterlidir. Sizleri çok seviyorum. Bu sezon, geçen sezonu söylüyorum. Geçen sezon bizimle birlikte çalışan öğrencilerimiz kazandı, mutlu oldular. Bu sezon inşallah sizler de hayallerinize ulaşırsınız. Birlikte çalışalım, birlikte başaralım. Ben çıkıyorum, WhatsApp'tayım. Ekran görüntüsü alın. WhatsApp mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.